Giderim görebilirim belki Şamil'i.
Suna yoğun bakımda, yoğun bakıma almazlar.
Anne tamam uzaktan görürüm belki. Göremez miyim uzaktan da?
Israr etme.
Maalesef göremezsin kızım. Biraz daha sabredeceksin.
Çok özür dilerim baba. Evden çıkma dedin. Dinlemedik. Benim hatam oldu yani. Benim yüzümden vuruldu Şamil. Beni affet ne olur. Benim suçum hepsi.
Suna.
Senin bir suçun yok kızım. Senin de bir suçun yok. Şamil'in de suçu yok. Hatalı olan biziz. Sizi koruyamadık. Sen affet bizi.
Baba ben biliyorum. Sen bizi korumak için gitmiştin. Ama artık ne olursa olsun hiçbir yere gitme, tamam mı?
Gitmeyeceğim kızım.
Keşke
Keşke ne?
hep burada kalsan. Annem, sen, ben bir aile olsak.
Suna.
Ben bazen küçücük kıza imreniyorum anne, biliyor musun? Mercan ne kadar şanslı bir kız diyorum. Çünkü babamla büyüyor. Benim içimde kocaman bir boşluk var. Ve ne yaparsak yapalım dolmuyor.
Evet, çok zaman kaybettik kızım.
Ama sana söz veriyorum. O kaybettiğimiz zamanı telafi etmek için elimden geleni yapacağım. Ben sizi bırakıp gitmeyi hiç istemedim. Mecbur kaldım. Ama giderken güvendiğim tek şey vardı. Seni harika bir kadının doğurup yetiştireceği. Ve ben bugün bir kere daha yanılmadığımı gördüm.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.